Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir assignment'ımız var. Bütün case'leri priority'ye göre silmek. Ne demek? Diyelim ki biz high olan case'leri silmek istiyoruz. Sadece onlara silinmesi gerekiyor. Onları sileceğiz. Eğer medium'sa medium'lar silinecek. Eğer low'sa low'lar silinecek. O üçünden hangisi seçilmişse onlar silinecek. Tabii ki burada priority seçilmesi gerekiyor. Priority dediğim gibi high seçilince ona bağlı case'ler bir bir silinecek. Böyle bir screen flow yapacağız. Bu screen flow sayesinde bazı case'leri sileceğiz. Tamamen practice için hazırlanmış bir çalışma. Yeni bir flow yapıyoruz arkadaşlar. Bu flow'umuz screen flow olacak. O yüzden flow'lara gidelim ve yeni bir flow yapalım. Yeni bir flow yapıyorum. Flow'umuz dediğim gibi screen flow olacak. Screen flow'u seçiyorum. Ve daha sonra bana ne lazım? Bana bir ekran lazım. Çünkü create a screen flow diyor ve kullanıcı diyor priority seçtiği zaman. O zaman biz ne yapalım? Bir ekran ekleyelim. Ekranımıza screen info diyebilirsiniz isim olarak. Burada bizim bir pick list'e ihtiyacımız var. Sol taraftan search component kısmından inputlardan pick list'i bulabilirsiniz. Pick list'i aldıktan sonra ona priority adını verebilirsiniz bu şekilde. Evet, bir pick list yaparken biz ne yapıyoruz? Choice eklememiz gerekiyor. Çünkü pick list'in seçenekleri olması gerekiyor. Choice elle de eklenebileceği gibi bir de sistemde var olan case'e bağlı olan pick list'i getirebiliyoruz. Onun için choice kısmına gidip new resource deyip oradan da arkadaşlar record değil pick list choice set'i seçerek var olan bir pick list choice setini set diyoruz. Çünkü bir set o. Birden fazla seçeneği var. Onu bulabiliriz. Burada priority olarak isimlendirmenizde problem yok. Ancak bunu daha önce kullandığımız için aynı ismi sonra 2 ekliyorum. Object'imiz case object'i. Case object'inden biz bulacağız pick list'i. Data type'ımız pick list. Field'imiz priority arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Bunu buradan alıyoruz. Burada ascending, descending sıralamayı kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ya da var olduğu gibi bırakabilirsiniz. Yani sıralama, o seçeneklerin yukarıdan aşağı doğru mu, aşağıdan yukarı doğru mu belirlenmesi. Done diyorum arkadaşlar. Pick list'imiz gelmiş oldu. Şimdi bu pick list'ten seçilen o priority'ye göre ben şimdi case'leri bulacağım. Get record yaparak bütün case'lere ulaşabiliyoruz. Buradan arkadaşlar get cases diyelim bu şekilde. Ve daha sonra case object'inden Case'leri bulmaya çalışalım. Şu anda biliyorsunuz condition'ı kaldırırsanız bütün case'ler gelir ama ben condition'ı kaldırmayacağım. Buradan all seçiyoruz. Bir condition'ım var. Çünkü ekranda ben seçiyorum. Öyle bütün case'leri getirmemize gerek yok. All conditions and seçiyorum. Ve burada arkadaşlar priority bizim ekrandan gelen priority ile ne yapıyoruz? Eşitliyoruz. Screen component priority. O zaman siz diyelim ki high seçtiniz, sadece high'lar gelecek. Medium seçtiniz, sadece medium'lar gelecek. Eğer siz burada bunu required yaparsanız seçilmek zorunda bırakırsınız. Bu şekilde yaptıktan sonra hangisi seçilirse ona bağlı case'ler gelecek. Şimdi bir ekran ekleyip case olup olmadığına bakabilirsiniz. Bir decision eklersiniz. Buna check for cases diyebilirsiniz. Daha sonra şey diyebilirsiniz. İşte more than zero diyebilirsiniz. We have cases diyebilirsiniz. Ne dersiniz deyin arkadaşlar. Ben more than zero diyorum. Yani case'imiz var diyorum. Ya da şey de diyebilirsiniz. Cases is not null da diyebilirsiniz. Bu şekilde isimler vermenizde hiç problem yok. Cases not null ise sileceğiz. Ne yapıyoruz? O zaman bizim şurada get yaptığımız case'lerin arkadaşlar, şurada get yaptığımız case'lerin null olmaması gerekiyor. Onu burada kontrol etmem gerekiyor. O zaman şöyle yapıyoruz. Bizim get yapmıştık. Get case'i bulup is null false dersek arkadaşlar, burada o case'lerin boş olmadığını, boş olmazsa, şu anda bilmiyoruz. Çalışınca bakacağız. Eğer diyelim ki priority high seçilmiş ve hiç yok, o zaman boş olduğu için sağ taraftan, yani şu taraftan devam edecek. Ama siz priority high seçtiğiniz zaman case'ler varsa, burada bakın varsa diyor. O zaman bu taraftan devam edecek. Bunu da iyice öğrenelim. Şimdi madem boş değil, sol taraftan devam ediyor. Biz burada delete record'unu kullanıp case'leri silebiliriz arkadaşlar. Buraya geliyorum. Delete cases diyorum ve o case'leri silmek için case'lerimi bunun içine ekliyorum arkadaşlar. Biraz önce get yapmıştık. Şimdi de siliyoruz. Şimdi şöyle bir şey istiyor bizden ticket'imiz. Ne diyor? Eğer case bulunamadıysa no case found şu mesajı verelim. Eğer bulunmuşsa all cases have been deleted yapacağız. Flow'umuza geliyoruz. Bulamadığı zaman sağ taraftan şuradan devam edeceği için buraya bir ekran ekleyebilirsiniz. Buna da no case found screen diye bir isim vermeniz mümkün. Bir display text'imiz olacak. Çünkü bir mesaj göstermek istiyoruz. Display text'imizi gösterip burada error mesaj ya da başka şeyler yazabilirsiniz. Bunun için arkadaşlar şöyle bir mesaj ekleyeceğiz. Bu çok büyük olmuş. Biraz küçültüyorum. Şöyle aşağıya gelse küçültebiliriz. Şuradan 14 yapsak yeterli diye düşünüyorum. Başına da no diyelim. No cases found for deletion. Evet arkadaşlar, sildiğimiz zaman, silmek ne demek arkadaşlar? Bakın ekrandan seçtik. Seçtiğimiz değere göre case'leri bulduk. Eğer case varsa dedik. Varsa bu tarafa geliyor. Burada sildik arkadaşlar. Şimdi şurada bir başarı mesajı koyabilirsiniz. Ne yapıyoruz?
Ekranımıza gidiyoruz. Bizden hangi başarı mesajı isteniyor? Şu mesaj all cases deleted. Onu alıyoruz arkadaşlar. Burada bir başarı mesajı ekliyoruz. Yine bir screen ekliyoruz. Buna şey diyebilirsiniz. Cases deleted message diyebilirsiniz. Message screen de diyebilirsiniz bu şekilde. Sonra içine bir display text koyarsınız. Şuradan. Ve daha sonra buna da cases deleted MSG gibi bir isim vermeniz mümkün. İçine de mesajımızı koyuyoruz. Çok mu büyük? Çok büyük. O zaman biraz aşağı gelelim. Mesajımızı yine 12 yapalım ve done diyelim arkadaşlar. Bu şekilde flow'umuzu çok rahatlıkla create yapabiliriz. Evet. Flow'umuza bir isim verelim. Buna işte şey diyebiliriz. Delete cases based on priority diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi flow'umuzu run yaptığımız zaman gerçekten varsa o şekilde case'lerimiz onları silecektir. Ve case'ler silindi diye bir mesaj gelecektir. Bakın buradan seçiyorum. Diyelim ki high seçtim. Şu anda var mı bilmiyorum. Gidip eklemek gerekiyor. Next diyorum. Ne diyor? Cases not found. Tekrar geri gelelim. Medium diyelim. Next diyorum. Bakın yok. Yani case'imiz yok. Low diyorum. Next diyorum. Burada da yok. O zaman gidelim bir case ekleyelim arkadaşlar. Şuraya geliyorum. Case'lere gidelim. Birkaç tane case ekleyelim. Olmadığı zaman kontrol ettik. Şu anda bakıyorum benim hiç case'imiz var mı? Burada hiç case yok. Doğru. Şimdi yeni bir case ekliyoruz. İşte ne olsun? Priority'si diyelim ki medium. Medium bir tane ekledik. Bir tane daha medium ekleyelim. İki tane olsun. Tekrar aynı şekilde bakın. Priority medium. Burayı web yapıyorum. Save diyorum. Şimdi flow'umu çalıştırdığım zaman tekrar run yapıyorum. Burayı kapatıyorum. Flow'umu medium olarak çalıştırdığım zaman şöyle bir mesaj gelecek arkadaşlar. All cases have been deleted mesajı gelecek ve flow'umuzu bu şekilde tamamlamış olacağız.